Şimdi bizim devletin Kürt politikası Kürt anasını görmesin politikasıdır. Ben e, bir fıkra anlattım. Bu Temel'le Dursun'un fıkrası. Efendim Temel'le Dursun suç işlemişler, hapse girmişler. Aynı zamanda ikisi de birbirinin düşmanı. İkisi de idama mahkum olmuş. İdam mahkumlarına son arzuları sorulduğu için önce Temel'i huzura çağırmışlar. Temel'e demişler senin son arzun nedir? Boynunu bükmüş demiş anamı görmek istiyorum. Dursun'a senin son arzun nedir demişler. Temel'in gözlerinin içinde kin dolu bakışında bakmış, bakmış, bakmış. Demiş Temel anasını görmesin demiş. Şimdi bizim devletin Kürt politikası Kürt anasını görmesin politikasıdır. Ya arkadaş bu doğru değil. Bakın bu İslami de değil, insan. Şimdi kardeşlikten söz ediyoruz. Ya biz Habil'le Kabil gibi mi kardeş olacağız yoksa Yusuf'la Bünyamin gibi mi kardeş olacağız? Böyle hama, yani sadece lafta kardeşlik olmaz. Biz gerçekten kardeş olacaksak kardeşlik hukukunun gerektirdikleri var. Onları yapmamız gerekiyor.